beş Eylül itibariyle Van Ferit Melen Havalimanı pist tadilatı nedeniyle üç ay süreyle kapanma aşamasına girdi. Günlük Van'da en son aldığımız bilgilere göre Van'da toplamda günde on üç sefer vardı, on üç uçuş vardı. İşte bu e, ülkemizin farklı bölgelerine İzmir, Antalya, Adana, Ankara, İstanbul. Tabii bunların yolcu portföyü, yani yolcu potansiyeli bu üç şehre dağılacak. Hatta dört şehre dağılacak. İşte e, en yakını biziz. yüz seksen yüz yetmiş beş kilometre civarında Ağrı, Muş. Biz buradan ek seferleri alamıyoruz. Türk Hava Yolları birkaç farklı günde İstanbul'a ikinci ek seferleri koydu ama bu yetersizdir. Çünkü sadece Yüksekova Selahattin Eyyubi Havalimanı sadece Yüksekova hizmet etmiyor. Bölge coğrafyasına hizmet ediyor. İran'ın Batı Azerbaycan şehrine, Tebriz şehrine hizmet vermektedir. Tabii biz bu sefer sayılarını yetersiz buluyoruz. Bundan bir hafta önce Sayın Ulaştırma Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu'yla bir telefon görüşmesi yaptım. Özellikle işte havayolu uçuşuyla alakalı taleplerimizi dile getirdik. Yardımcı olacaklarını söylediler. İlgili yerlere, gerekli birimlere talimatlarının olacağını söyledi bana. İnşallah düzelir de daha fazla mağduriyet yaşamayız. En azından bir Sabiha Gökçen olması lazım. Haftanın belirli günleri İzmir olması lazım. Antalya olması lazım. Yani bu süreçleri iyi değerlendirmemiz lazım. Çünkü e, şu an e, Van'la Yüksekova arasında ulaşım problemi de minimize edilmeye çalışılıyor. Şu an bir oradan da ciddi bir yolcu varlığı vardır. Yolcuların büyük bir bölümü de Yüksekova'yı tercih ediyorlar. İnşallah e, girişimlerimiz olacak. Ek sefer sayısını e, çoğaltmaya çalışacağız Yüksekova için.